Arkadaşlar, sütlüye tasma takmamın sebebi köyün içinde çok geziyor. Barınağa göndermesinler. Sahibi olduğu belli olsun. Karabela ağırlığını koruyor. Karabela, iyi misin?
Eşek kafasını ezdin kafasını.
Sütlü. Isır sütlüyü ısır. Isır sütlüyü. Canı acıdı. Kafasını duvara vurdu. Gel gel gel. Gel kızım gel.
Gel. Tamam gel gel. Canı çok, çok acıdı ya. Gerçekten de canı çok acıdı. Kızım geçti mi? Ha? Geçti mi acısı? Ver elini. Elini ver. Pati ver, pati pati. Tamam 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 tamam. Korkma tamam korkma. Canı acıdı. Tamam. Hanginiz yaptınız? Ha? Hanginiz yaptınız?